Merhaba sevgili seyirciler, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Bugün Allah izin ederse inşallah kahvaltılarda çok güzel, değişik, farklı ekmek pizzası gibi ama öyle pizza da değil tabi. Çıtır çıtır ve çok güzel bir lezzeti paylaşacağım inşallah. Sizler de beğenirsiniz inşallah. Beğenirseniz beğenme butonuna basarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve şimdi yapımına başlıyorum. Malzeme, önce malzemelerimi sayayım. Şöyle iki adet ekmeği dilimledim. Ekmek bayat olursa daha güzel oluyor. Benim bayat yoktu ama bu tarifi paylaşmak istediğim için biraz taze benimki ama normalde bayat ekmekleri değerlendirmek için süper bir şey. Şöyle bir adet yumurta, az bir yağ. Nasıl diyeyim, şöyle üç yemek kaşığı kadar yağ. Bunu sadece hani ekmekleri yağlamakta kullanacağım. Şöyle bir nasıl saymadım ama şu kadar bayağı bir, bir avuç zeytin, bir avuç yeşil zeytin. Ondan sonra yarım tutam, yani böyle hani nasıl diyeyim, yarım bağın yarısı gibi. Öyle şöyle beş altı dal, on on beş dal maydanoz içinde bulunsun diye bir miktar kaşar, kaşar peyniri rendeledim ve şöyle bir küpünde dörtte biri peynir ve yağın içine aroma versin diye şöyle bir tutam, şöyle bir tutam kekik ovalayacağım. Kekik kokusuyla çok güzel oluyor. Öyle hani kekiğin de ölçüsü yok. Bu tarifte pek ölçü yok arkadaşlar. O yüzden hani şeye göre, azlığına çokluğuna göre. Şimdi tepsimi alamadan önce içini hazırlayacağım tabi. Tam tepsimi alıyordum ki. Şimdi bu yağı kenara koyuyorum. Şöyle iç için ilk evvela, ilk önce yumurtamı kırıyorum. Yumurtanın içine peyniri. Bu şey, ekmeklerin üzeri için hazırlıyorum bunu. Çatalı şöyle ezeceğiz. Yumurta peynirin akmaması, dökülmemesi için tutuyor. O yüzden mutlaka yumurta kullanıyorum. Şimdi üzerinde ve şöyle kaşar peynirimizi de ilave ediyoruz.
Evet, şimdi maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Evet, maydanozu ve şimdi siyah zeytinimizi ilave ediyoruz. Ve yeşil zeytinimizi. Bunları en son ilave ediyorum ki şey olmasın, hani karıştırırken ezilmesin, biraz tane dursun diye. Hafif hafif yavaş yavaş ezmeden, çünkü peyniri ezmek için biraz bastırıyordum. Bunları bastırmadan hafif hafif karıştıracağız. Evet, şimdi içimiz hazır. Şöyle tepsimizi alıyoruz. Çok kolay ve pratik, hızlı, çay demleyene kadar deriz ya. Çay demleyene kadar olabilecek bir ekmeğin parçasını alıyoruz. Ve şöyle yağımızı şurada görün. Kekiklediğimiz yağla fırça yardımıyla şöyle yağlıyorum her tarafını. Şöyle. Fırını açtık. Isınıyor fırın. Fırın da sıcak olmalı. Ve şöyle diziyorum. Her tarafını yağlayacağız. Çok yağlamamıza gerek yok. Biraz çıtır çıtır olsun. O yüzden kekik aromalı sıvı yağ yeterli oluyor. Ama tereyağı, margarin seviyoruz diyorsanız onlardan da sürebilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Herkesin hani dediğim gibi zevkler ve renkler tartışılmazmış. Evet, şimdi size hemen üstünde göstereyim. Çok da uzatmayayım, değil mi? Evet. Şimdi bu yağladığım, bunların hepsini yağlayacağım. Neyse dur yağlayayım da. Evet. Ekmeklerimizi yağladık. Şöyle ve şimdi şu hazırladığımız harcımızdan şöyle üzerine serpiştiriyoruz.
Evet. İşte böyle hepsini şimdi şöyle yaklaştırayım. İç harcımızı da ekmeklerimize yer koyduk üzerlerine ve şimdi önceden ısıttığımız fırına. Üzeri kızarıncaya kadar fırında kalacak. Evet. Ekmeklerimiz oldu kahvaltılık. Şöyle. Şöyle az bir dokunayım. Çıtırtıyı görüyorsunuz. Çıtır çıtır kahvaltılık lezzetli bir kahvaltılık oldu. Afiyet olsun. Abone olursanız, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İyi günler. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın.